Arkadaşlar merhaba. iki bin dokuz Mercedes G L K iki yüz e, kolon kilit problemi. Aracın bulunduğu konuma girip burada işlemimizi yaptık. Şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Evet, aracımız,
Aracımız da yapıldı. Ustaya da çok teşekkür ederiz.
araç sahibimiz yanımızda. Ee, bizden önce birkaç arkadaş çağırmışlar buraya, ee, uğraşmışlar.
Aynen.
Bir anlatır mısın abi, ne oldu?
İyi yapamadılar. Tam ustası değildiler. Siz gelene kadar tabi. on beş dakika içinde hallettiniz. Tamamdır.
Diğerleri kaç saat süre?
üç saat dediler. Daha doğrusu başlamadan yani bitti. Bıraktılar.
Ee, güzel reklam <laughs> oldu bizim için. Şimdi arkadaşlar aracın e, direksiyonu otomatik. Bakın mandal vasıtasıyla yukarıya aşağı kalkıyor. Bu direksiyonu sökmek o kadar basit bir olay değil. Ee, eğer direksiyonunuz kilitliyse bu aracın direksiyonunun sökülmesi gerekiyor. Sökme takma işlemi ortalama bir saat civarında sürüyor bu. Ama bu aracımızda e, direksiyon açık olduğu için, yani olduğu yerde direksiyon boş döndüğü için e, herhangi bir parça sökmeden beş dakika içerisinde yapıp teslim ettik. E, bu sorun maalesef kronik bir sorun. E, parçanın on yıllık ömrü var. E, bu araç iki bin dokuz model, on bir yıl olmuş, yani bir yıl fazla olmuş. Muhtemelen herhalde fazla bu aracı kullanmıyorlar. Ama bu on yıl gerçekten hiç şaşmıyor. Tam on yılda olduğu zaman bu parça bitiyor. Bu sene e, iki bin yirmi e, yılında en çok aldığımız arıza iki bin on ve iki bin on bir modelleri geliyor. E, seneye de iki bin on iki ile iki bin on üç model gelecek. E, iki bin on dört ve on beşler artık parça kullanılmıyor. Yani on dört, on beş, on altı, on yedi, yirmiye kadar artık parça kullanılmıyor. Sebebi ise kronik bir arıza olduğu için Mercedes bu sistemi iptal etti. Artık bu tarzdaki araçlarında direksiyon maalesef kilitlenmiyor. Ee, yani aslında maalesef derken bu güzel bir şey. Çünkü bu parçanın gereksiz bir parça olduğunu düşünüyorum. Çünkü araç otomatik şanzıman, kontağı açmadan arabayı boşalamazsınız. Boşalamadığınız için arabayı yerinden yürütemezsiniz. Siz de bu şekilde bir problem yaşıyorsanız videomuzun altındaki numaradan bize ulaşabilirsiniz. Aracın bulunduğu konuma girip burada işlemi yapıyoruz. Herhangi bir çekici, kurtarıcı vesaire bu tarzda e, işlerle uğraşmadan olduğu yerde bu işi çözüyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.